Arkadaşlar Kemeraltı'ndayım. Siyah pirinç arkadaşlar. Burada ahşap ürünleri var arkadaşlar.
Hanımefendi bayağı ışık yanıyor.
Ha biliyorum. <laughs> Sağ olun. Teşekkür ederim. Arkadaşlar burada ahşap ürünler var. Şöyle bir şey almak istiyorum ama ne kadar acaba bir sormam gerekir.
Biraz da böyle şey de yapıyorlar ya.
Bakın şimşir, kaşık, bıçak, çatal, bal kaşığı, spatula, şimşir, tarak diyor. Sepetler falan var arkadaşlar. Karşıda da varmış. Makine de burada arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Bu ahşabı kesme makinesi galiba.
Şey süreceksin. Çiçek yağı sür,
Arkadaşlar ahşap malzemeleri satan bir dükkan Kemeraltı'nda 60 yıldır bulunuyormuş sahibi. Ben de
Kim dedi 50?
ahşap
Ufağı var. O da kalmamış.
tablo aldım.
Yok yok kalmamış.
Hamur işlerinde falan ya da bir iş yaparken kullanmak için.
Bunun gibiydi. Bunun küçüğü.
Keşkek.
Tahtalar kaç para?
Var yavrum.
Tahtalar kaç para?
100 lira var, 80 lira var, 200 lira var, 300 lira var.
Sağ ol, teşekkürler.
Bir şey değil, bir şey değil.
Arkadaşlar ahşap ürün satan bir dükkan. Ahşap şu boyda bir tablo aldım arkadaşlar. Altı üstü yağlanacakmış. Gidince yağlayacağım.
Deri montlar arkadaşlar 2500. Biliyorsun değil mi? Gayet de güzel aslında. Gerçek deri. Yumuşak. Derisi güzel. Burası derici mi? Yok. Değil.
Derici efendim.
He, ben sizin zannettim mağaza.
İçeride arkadaşım.
Ha, teşekkür ederim. Sağ olun.
Rica ederim efendim.
İyi günler. Burada da ambalaj ürünleri satan bir mağaza arkadaşlar. Bakın bu bina da eski bir bina. Depo gibi bir şey. Ama kullanılıyor mu kullanılmıyor mu bilmiyorum. Ben şuradan gideyim arkadaşlar. Eskiden bu ajandalar birileri versin diye ne kadar çok beklerdik. Artık ajanda dağıtan kurum var mıdır bilmiyorum da hiç kullanılmayan bir şey. Belki okulda öğrenciler kullanıyordur. Arkadaşlar buraları Kemeraltı'nın arka sokakları. Şu biraz ilerisi İl Koordinasyon Başkanlığı. Önceden özel idarenin binasıydı. Göç idaresi falan var orada. Binada duvarlar dışarıya doğru. Kaykılmış arkadaşlar, dışarıya doğru yıkılabilir diye yazmışlar ama bence yanından yürümek tehlikeli. Bakın ne kadar dışarıya doğru eğilmiş arkadaşlar, görüyor musunuz? Neredeyse 15-20 santim var eğiklik. Bakın arkadaşlar, burada da böyle güzel bir mağaza var. Doğal taş müşteriymiş. Burada bir çiçekçi var. Burası İzmir Valiliği İl Göç İdaresi Müdürlüğü. Bu bina eskiden özel idarenin de çok çok belki Bilmiyorum ama İzmir'deki ilk özel idare kurulduğundan beri belki de kullanılıyordur. Özel idareler biliyorsunuz Osmanlı zamanında kurulmuş bir teşkilat arkadaşlar. Yerel yönetimlerin güçlendirilmesi için. Ama İzmir'de ve diğer büyük şehirlerde kapattılar özel idareleri. Şimdi İl Koordinasyon Başkanlığı oldu. 2013'te kapandı büyük şehirlerdeki özel idareler. Burası arka tarafı arkadaşlar binanın. Bakın deri mağazası varmış burada da. Bunlar hep yeni açılmış. Daha önceden bunlar yoktu. Her yer çok kalabalık vallahi arkadaşlar. Ben de hayret ettim bugün. Aslında hava soğuk, güneş var. Hava soğuk. Dışarıya çıkıp çıkmamakta kararsız kaldım. Başka zamanım yok çıkmak için. Acilen almam gerekiyor olan bir şeyler var.
Evet, burası arkadaşlar. Evet, kitaplar, oyunlar hepsi indirimli. Evet, tatil kampanyası yaptık.
Evet. Eskiden babaannemlerin evinde de Atatürk büstü vardı arkadaşlar. Onlar Osmanlı vatandaşı ama Cumhuriyeti özümsemiş insanlarmış. Babaannem 1902 doğumlu. Dedem de 1898 doğumlu. Yani Osmanlı İmparatorluğu yıkılmış, yeni bir cumhuriyet kurulmuş. Osmanlı zamanında Osmanlı'nın huyunu suyunu bilen insanların tekrar Cumhuriyeti benimsemeleri çok büyük bir olay arkadaşlar. Burası arkadaşlar İl Koordinasyon Yatırım İzleme ve Koordinasyon Başkanlığı İl Göç İdaresi Müdürlüğü. Önceden İl Koordinasyon oldu diye biliyordum. Yatırım İzleme ve Koordinasyon, bu bina eski özel idare binası.
Arkadaşlar, bu sokağın hemen arkasında belediye vardı. O bina yıkıldı. Şimdi bir kompleks yapıyorlarmış herhalde. Ama belediye hizmetleri oradan verilmeyecek diye biliyorum. Sanırım belediye başkanı orada oturacak. Bir de meclis üyelerinin falan konferans salonları. O tarz çok amaçlı bir şey yapacaklar gibi. Hizmetler başka binalardan verilecek. Mesela İZSU binası Balçova'da. Arkadaşlar, burası İzmir İktisat Kongre Merkezi. Gezimiz burada bitiyor. Beğenmeyi, paylaşmayı ve abone olmayı unutmayalım. Esenlik dolu sağlıklı günler diliyorum.